Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oradan döneceksin. Git geri. Git geri. Git, yol vermiyorum. Git geri. Git. Arıyorum telefonu şimdi. Git geri. Git. Gitsene oğlum geri. Gitsene geri ya. Gitsene geri. Git geri kardeşim, git. Bu memlekette senin gibi kural dinlemezler yüzünden her şey gidiyor zaten. Git geri. Git. Herkes memlekette kendi kuralına göre tutmuş ya. Böyle şuursuzluk mu var? Hah. Kamera da çekiyor şimdi seni. Git. Ağzına tükürüm işte. Hanımefendi kolay gelsin. Emniyete aktarabilir misiniz beni? Ters yönden gelen bir aracı ihbar edeceğim. FB 148. Total benzin istasyonu, Total benzin istasyonunun önü. 26 FB Tuna.